Kaleye baktı. Arda!
ArdaGüler.
Arda özellik vuruyor. Arda! Gol! Gol!
Berisha içeride. Uzak noktaya doğru Rossi'ye. Rossi çevirdi. Gol pozisyonu, gol! Arda attı.
Mert Hakan'a, ondan Arda, Arda, Arda! Sol ayağıyla attı Arda. Ceza. İşaret geldi. Arda geliyor. Arda vuruyor. Gol! Arda güldürüyor. ArdaGüler.
Crespo, Arda çok iyi döndü Arda. Kaleye baktı Arda. ArdaGüler çaprazda, Arda vurdu. Kasımpaşa tribünlerinden de alkışlar var. Serdar geldi aldı. Serdar pası da verdi. Arda kontrol. Arda vurdu, gol! Ve alkışlıyor. ArdaGüler.
Emre süratlendi, çaprazda vurdu. Kaleciden sekti. İkinci hamle gol! Golde payı Emre Mor'un. Geriye doğru Arda. Kaleye baktı. Arda! Süper gol!
Bir top Serdar Dursun girdi araya. Serdar'ın pası Arda'ya doğru. Arda gol pozisyonu. Arda ve farklı açılardan.
Hemen Ceballos yerden Arda'ya kaçtı Arda. Geçti kaleci Arda. Şimdi Carvajal çevirdi içeri. Gol pozisyonu, gol! Gol! Fran Garcia'ya pas. Fran Garcia çevirdi. Kontrol vuruş, gol! Buluyor Arda.
Yani gerçekten
Rodrigo, Rodrigo arkada Arda vurdu, gol!
Yine hızlı bir hücum, yine deorganize bir top yine Brahim Diaz. Şimdi ceza sahası ArdaGüler, ArdaGüler gol! Gol atmasından bahsediyorlardı. Arda güzel kaçtı. ArdaGüler, ArdaGüler!
Pası Arda gidiyor. ArdaGüler, ArdaGüler! Çok çok iyi bir pas. Arda'dan çok değerli bir koşu. Soğukkanlı bitiriyor. Nicelerine, nicelerine, nicelerine.
Está presionando arriba, ahora lo hacía Aizan. El remate de ArdaGüler. De Turquía se la acomodaba y con la
Valdimarsson, Kerem geldi. Haydi Kerem, yaptı Kerem. Hakem devam dedi. Gol! Yeniden öne geçiyoruz. Yeniden.